Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tofaş Göğsü ile Forza Horizon 4 oynuyoruz. Karşımda Mercedes var. Neydi bu? C65 herhalde. Ya G65 de olabilir. Şöyle size göstereyim mi arabayı? Şu zoomlamıştım. Zoom'unu uzaklaştıralım. Backspace. Şuradan şeyini açalım. Şu şekilde göstereyim size. Neymiş bu bakalım. G65'miş arkadaşlar. Zoom'u biraz daha uzaklaştıralım. Gördüğünüz gibi şöyle gizleyelim şunu. Ben fareyi şuraya koyayım. Gördüğünüz gibi şöyle bir araç. İçine gösterebiliyor muyuz? Hayır. Şöyle yükselttim arkadaşlar ben biraz. Kamerayı yükseltemiyor muyuz ya? Yere çok yakın gidiyoruz. Neyse. Şöyle size göstereyim iyice. Neyse artık arabaya geçelim arkadaşlar. Şöyle yolda biraz turlayalım. Bu arada arkadaşlar hız göstergesini dijital yaptım. Navigasyonda hani bu haritayla böyle sadece harita var. Başka hiçbir şey yok burada artık. Şöyle yola çıkalım bakalım yavaş yavaş. Direksiyonu da şöyle dikelim. Biraz yukarı kaldıralım. Neyse aşağı kayıyor geri. Onu ben sabitleyeyim sonra. Şöyle içini de göstereyim size. Şu an dönüyoruz. Onun için şey yapamadım. Arkadaşlar bakın debriyaja basmadan vitese geçirince iyi dinleyin bakın şimdi. Debriyaja basmayınca sesi değişik bir vites sesi çıkıyor. Bazen bassan da çıkıyor da yine de bilmiyorum. Evet, hepsi geçerli viteslerin. Yine 3'ten 1'e taktık. Evet, bana mesaj geldi. Video çekiyorduk tam. Önemli bir şey değilmiş. Aha. Kaza yaptık. Şöyle haritada bildiğim güzel yerler var. Offroad yapmalık tam. Oralara gidelim. Önce şu tarafa gidelim. Sonra başka yere gideriz. Araç çok güzel arkadaşlar. Mercedes AMG G65. C63 alıştım. C63 deyip duruyorum. Bir önceki videonun da başını yanlışlıkla C63 yapmışım. E63 yaptım, sonra düzelttim geri. O videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. Amcamla Mercedes E63 sürmüştük arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde bu videonun yerine amcam biçer sürecekti videoda. Ama amcamın bir iş çıkıp gittiği için ve tarlanın da ekin yetişmediği için bu sefer çekemedik, en yakın zamanda ama o da gelecek o videoda. Farming'de biçer döver süreceğiz. Böyle sesini açayım, ses duyun biraz. Bazıları sesi gelmiyor demiş oyunun. Çok açınca da sesi arkadaşlar benim sesim bayıyor. Benim sesim duyulmuyor hiçbir şekilde. Arkadaşlar isterseniz bir sonraki videoda navigasyona şeyde kaldırabilirim ekrandan hız göstergesini. O zaman da bakarsınız nasıl oluyor diye. Biraz da şöyle sürelim. Neyse şu şekilde iyi. Biraz böyle, biraz farklı açıdan. Her açıdan çekelim ya videoyu. Şöyle dışarıdan göstereyim size buradaki aracı. Direksiyonu tam sıkmamışım, oynuyor. Jeep'te yanlamayan da ne bileyim ya. 4x4 araç. Arkadaşlar bazen Forza'da ekranı tam şu bak mouse'la gösterdiğim yerde ortada bir çizgi oluşuyor. Nedenini bilmiyorum. Şöyle çıkıp geri girince düzeliyor. Dün arkadaşlar öbür şu ekranı kullanırken olmuştu. Dedim herhalde ekran çatladı. Baktım oyundanmış sorun. Bakın şimdi aşağıda oldu arkadaşlar. Şu aşağı tarafta. Ayarlarıyla alakalı herhalde oyunun. Bakayım. Ha, durunca düzeldi. Arkadaşlar o ekranda bunu oraya uzattım. Mesela şimdi arkadaşlar mesela ben mouse'u buradan oraya uzattığımda çok gitti. Mesela nasıl göstereyim ben size? Ya mouse bir orada dursana ya. Mesela bakın şimdi. Ben orayı yönetiyorum. Mesela ben bunu buradan buraya çekebiliyorum. Onun için kullanıyorum arkadaşlar. Mesela TikTok'ta canlı yayın açtığımızda ben oradan müzik açacağım mesela bir yandan. Bir yandan da burada oyun oynayacağız. YouTube'da telif olmasa burada da açardık arkadaşlar. Aslında bu arabayı kışın süreceğim buralarda var ya. Karda böyle.
Yol dönüyormuş ya. Ben hiç navigasyona bakmadım. Bundan sonra bir de şu tarafa gideceğiz. Şurada çok güzel yollar var ileride. Şu oyunda bir de tofaş olsa ya. Şöyle basık bir tofaşla gezmek vardı buralarda. O vurduk adama ya. Çabuk topluyorduk, geri bozuldu ya. Yok, bu sefer beceremedim. Botlar vardı, genişten alamadık ki. Direksiyon dönmese bile. Direksiyonu şöyle yukarı kaldırsak. Hı. Durmuyor ki. Neyse arkadaşlar, ben bir sonraki videoda ayarlarım direksiyonu. Arada bir dönüyor. Sıkamamışım tam şeylerini. Ayaklarını. Yürüsen artık kardeş yani. Aa, içinden geçiyormuşuz ya. Ben niye o kadar uğraştım boş boşuna. Ben beceremiyorum drift'i ya. Şu açıdan da çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle tampon kamerasından. Biraz da böyle sürelim.
Uçtuk ama kurtardık vurmadan. Biraz da şöyle kaput kamerasından sürelim. Araç çok yüksek, çok güzel gidiyor yolda. Şöyle kayalara vuralım biraz da ya. Evet, her yere tırmanıyor rahatça. Daha en yüksek halde değil arkadaşlar. Biraz basık hali az bir şey. En yüksek halinde de yol tutuşu kötü oluyor. Takla atıyor sürekli arkadaşlar. Ben de biraz basık olsun dedim az bir şey şöyle. Uçtuk. Çok güzel oturduk ama geri. Kütür kütür gidiyoruz. Evet, şu rampada inelim bakalım şöyle yavaş yavaş. Aha, vurduk burnuna. Aha, yol bitti ya.
Egzozunu göremiyorum. Egzoz patlatıyor ama egzozu görünmüyor arabanın. Evet, kontrolden çıktık en sonunda. Şu açıdan çok güzel oluyor ya. Kornaya çarptık, yine de vurduk adama ya. Hadi bir de şu tarafta yol var, oraya gidelim şöyle. Çok güzel offroad yapılıyor yalnız arkadaşlar bunlar. Forza'sı olan varsa bunu almasını öneririm arkadaşlar bu aracı. Oy, vurduk bunun arabayı. Çok güzel. Kirlenmiş araba bayağı. Ha arkadaşlar, egzoz yandaymış bakın. Şu alt tarafta.
Egzoz patlatmayalım. Evet, bir tane eve geldik. Avcının evi. Şöyle güzel poz yeri var burada. Böyle poz verelim sizinle. Vurmayaydık iyiydi. Ama tabi biz vurmazsak olmaz. Şöyle arkada çiçekler var arkadaşlar. Şunu da kapatalım. X ile odakla. Gördüğünüz gibi süper bir görüntü oluyor arkadaşlar burada. Şöyle ben zoomlayayım oraya. Daha güzel görünüyor bakın. Buradan bir fotoğraf alabiliriz aslında ama neyse. Hadi devam edelim bakalım. Ha, ağacı söktük yerinden. Biraz da düz yola çıkalım olmazsa arkadaşlar. Hep böyle çamurlu yolda olmaz ya. Bu tarafta çıkış. O ağacı kim koymuş oraya ya? Bu tarafa gidelim, şu tarafa gidelim bari. Bir de hız testi yapalım arkadaşlar araca. Ondan sonra videoyu bitiririz. Şuraya doğru yola çıkalım. Beceriksiz olunca yanlayamıyoruz.
Bu sefer güzel yanladık. Fazla uzun olmasa da. Vurduk ama topladık bari geri. Kaymadı araba ya. Gerçi offroad lastiği var araçta. Kış lastiği var, nasıl kaysın? Yavaş geçelim buradan. Ya bu botlara sinir oluyorum. Çok yavaş yürüyorlar ya yolda. Neyse sollayalım bari biz de hep böyle. Biraz yolu uzattık ama şu ileride güzel yollar var, oralardan gidelim. Anam adam önümüze birden geçti ya.
Çok güzel yanaştık. Bu yolu çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel. Döşeme yolu asfalt değil. Burada kolay kayıyor bazen bir de arkadaşlar araç. Şuradan itibaren asfalt. Bu arada arkadaşlar Türk plakası yaptım bu sefer. 06 plaka. Ben niye A yapmışım? Y yapacaktım ya başına. Yusuf. Neyse sonra değiştirelim bari plakayı. Ya da C P yapalım. Crazy Player. Nasıl bağırıyor bir de araba. Vurmadık. Evet, buradan itibaren gazlamaya başlarız şimdi artık. Şu an 200. Bakalım ne kadar basacak. Burası daha fazla geniş değil. İleride daha çok genişleyecek arkadaşlar yol. Onun için burada fazla basamadım daha. Oo, çok güzel girdik adama. <laughs> Evet, buradan itibaren gazlarız artık. Biraz sürttük ama yine de güzel geçtik.
Uçtuk mu? Uçtuk mu? Fazla gitmiyor arkadaşlar. Belli bir hızdan sonra takılıyor. Birazdan benim sesim bayağı kısılır çünkü tünele giriyoruz. Ben de diyorum benim sesim böyle değil. Lamborghini geliyormuş ya peşimde. Yol bitti ya. Güzel yarıştık ama adamla. Diskler kıpkırmızı olmuş arkadaşlar. 4x4 ama öndekiler daha çok kızarmış. Ne diyor? Mesaj geldiyse de göremiyorum arkadaşlar. Çünkü mesajları kapattım. Komaya davet... Dur. Komaya davet edelim. Belki gelir. Neyse onun konvoyuna... Neyse boş ver ya, katılmayalım. Aa, aldı bizi konvoyuna. Aa yo, biz fotoğraf moduna geçmiş. Bizi çağırıyor takımına. Kabul edelim mi? Etmeyelim, boş ver ya.
Sese bak sese. Bu arada bayağıdır Mercedes'te ilerliyoruz arkadaşlar. Başka markaya geçelim. BMW'ye geçelim bir sonrakinde de. M4, BMW M4. Ben onun takımına geçmek istemiyorum diyorum. Bana davet atıp duruyor ya. Neyse arkadaşlar. Yeter ya işte atma ya. Katılmıyor. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle Mercedes, BMW videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hatta farklı markalar da olabilir. Lamborghini, işte Opel, her şey var arkadaşlar. İstediğiniz bir aracı yoruma yazın. Bazı araçlar yok işte mesela Tofaş falan yok. Ona göre yazın. Çekebildiğimi çekmeye çalışırım arkadaşlar videolarda. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.